Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçülü bir donut tarifi yapacağız. Diğer adıyla şekerli çörek. Bunun için malzemelerim iki orta boy yumurtam, yüz gram tereyağım, iki dolu yemek kaşığı şekerim, bir paket vanilyam, iki yemek kaşığı kuru mayam, bir tatlı kaşığı tuzum, bir buçuk su bardağından bir parmak eksik sütüm ve dört buçuk su bardağı undan iki parmak fazla unum var. Şimdi malzemeleri sırayla kaseme alıyorum. Öncelikle bir buçuk su bardağından bir parmak eksik sütüm, İçerisine iki yemek kaşığı şekerim, iki yemek kaşığı instant mayam. Bunları bir güzel karıştıracağım. Şimdi üzerine iki adet orta boy yumurtamı kıracağım. Yumurtamı da çırpıyorum. Şimdi de üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekleyeceğim. Malzemelerimiz güzelce karıştıktan sonra üzerine kontrollü olarak un ekleyeceğim. Hamurumu bir saat mayalanmaya bıraktıktan sonra bu şekilde çok güzel bir şekil aldı. Ben şimdi bunu bir tahtanın üzerine alıp biraz daha yoğuracağım.
Önce ellerimle açıyorum. Daha sonra bir oklava yardımıyla yaklaşık bir buçuk santim kalınlığında bırakıp şekil vermeye başlayacağım. Hamurumu açtım. Videonun başında vanilyayı malzemelerin içine eklemeyi unuttuğumu söyledim arkadaşlar. Sıvı harcınızın içerisine mutlaka vanilyanızı da ekleyin. Şimdi şu şekilde bir su bardağı yardımıyla açıyorum. Kalan hamurumu da toparlayıp bir beze haline getireceğim. O da iyice dinlendikten sonra açıp yine donut şekli vereceğim. Elimde şöyle bir kapak var. Bu kapak yardımıyla ortasına delik açıyorum. Ortadan ayırdığım kısımları donatlar gibi sıvı yağda kızartacağım.
Donatlarımı şu şekilde kestiğim yağlı fırın kağıtlarımın üzerine alıyorum. Burada da birazcık hamur mayası tutmasını bekleyeceğim. Yağlı fırın kağıtlarının üzerine almamın sebebi kızarttığım zaman şeklinin bozulmaması lazım. Kenara ayırdığım ikinci bezemi de açıyorum. Hamur o kadar güzel ki durduğu anda hemen tepsi mayasına geçiyor zaten. Yine aynı şekilde bardağımla şekil veriyorum. Gördüm. Donatlarımı bu şekilde sıvı yağ koyduğum tavanın içerisine aldım. Yağlı fırın kağıtlarıyla koydum. Dikkat etmeniz gereken en önemli konu yağınızın kesinlikle çok kızgın olmaması. Eğer çok kızgın olursa donatlarınızın dışarısı pişecek, içerisi de çiğ kalacaktır. Şimdi ben yağlı fırın kağıtlarımı şekli bozulmasın diye tavanın içine attım ama şimdi hemen içinden alıyorum. Rengi görüyor musunuz? Gerçekten muhteşem görünüyor. Bu şekilde hem içi de pişmiş oluyor. Donatlarımın hepsini pişirdim. Sonda kalanları da bu şekilde alıyorum. Ortadan ayırdığım küçük kısımları da atmıyorum, ziyan etmiyorum. Onları da bu şekilde pişirdim.
Bunlar da piştikten sonra süsleme işlemine geçebiliriz. Donatlarımız yemeğe hazır arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.